Evet, akülü arabamızı temizlemeye gidiyoruz. Çok kirlenmiş, o yüzden binemiyoruz. Şimdi aşağıda parkta akülü arabamızı temizleyelim. Yavaş Edis, beni ezmeyesin. Beni ezmeyesin Edis. Kutay.
Önde bekle.
Bekliyorum, bekliyorum şurada. Aa, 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 kapı kapanıyor.
Biraz sokmak zor.
Evet Edis. Sen başarırsın. Sen başarırsın. Başarırsın, başarırsın. Evet, bahçeye indik. Gelebilirsiniz. Yavaş yavaş gelin bakalım.
Geriye almam lazım.
Tamam, dikkat et kenarlara çarpmasın.
Gittim biraz.
Kenarlara çarpmasın. Bak çok yakınsın parmaklıklara, duvara.
Sonra biraz daha geri alacağım. Sol geri alacağım.
Ee, bu tarafa kırma direksiyonu direkt. Heh, şimdi al, açıktan al. Evet.
Geri alayım.
Edis önüne bak ama.
Geri de bakıyorum. Çarpıyorum.
Yavaş. Burada duruyoruz. Biraz daha gel, sonra dön. Şimdi dön.
Çarpabiliriz. Yavaş geri. Daha geri al.
Tamam. Yavaş yavaş. Hadi Edis.
Yok. Yok anne. Burada yok.
Edis, karşıdaki bankın oraya park edelim. Orada temizleyelim. Temizledikten sonra gezin, oldu mu? Çok pislenmiş, bir güzel süpür.
Taksi gelip oynayabilirim.
Evet, bir güzel süpürün, sonra da silin. Temiz temiz kardeşinle binin. Ya sırayla ya beraber.
Taksi gelip oynayacağım.
Park et istersen buraya. Eşyalarımızı da banka koyarız.
Biraz daha istersen öne çekeyim.
Biraz daha öne çekebilirsin, evet. Ama böyle çok güzel. Tamam, tamam.
Biraz geri al.
Şimdi iki kapısını da açın. İkinize fırça vereyim. Önce o tozları pis, e, temizlememiz gerekiyor ki.
Seyit. Kapıyı kapatayım mı?
Hayır, açık kalsın, süpüreceksiniz. Dışarı attıracaksınız. Sen büyüğünü al Edis.
Niye?
Kutay, buradan açılıyor muydu Edis bu? Heh.
Arkadan açılıyor.
Kutay gel bakalım böyle. Böyle bunları güzelce temizleyin bak buralarını, tamam mı?
Biraz daha aç açılmıyor.
Çok toz olmuş. Açılmıyor mu başka? Bak şöyle yapabilirsin.
Sonra da sonra da sonra Sonra da
Evet.
gitmiyor. Elim
Evet biraz e, devirdik. Şimdi kapağını açınca hepsi çıkacak Edis oradan. Güzelce temizle. Gel Kutay sen de burada küçük fırçayla temizle.
Ortaya gir, oraya sen yap. Tamam. O kadarını da sen yap.
Şimdi birazdan tekrar eski haline getireceğiz.
Koy üstüne koy üstüne.
Ver bakayım Edis.
Hmm.
Bir dakika Kutaycığım, izin ver. Bak böyle yaparsanız hepsi biraz sonra kapıyı açınca gidecek. Çok güzel. Çık bakayım Kutay'ım.
Evet. Sana ne?
Evet, çok güzel oldu.
Sana. Ben.
Tamam, al bunu. Ben şimdi arabayı normal hale getireyim.
Hayır, ben alacağım.
Kutay sen küçükle daha rahat yaparsın. Aç kapısını şimdi Edis. Bütün hepsi dökülsün.
Sana da ben açacağım. Ben açmayı biliyorum.
Ne kadar kum olmuş. Ne kadar kum olmuş. Kutay bak buralarını da süpürebilirsin böyle. Bak buralarında da toz var. Şimdi birazdan sileceğiz oralarını.
O sırada kapıyı kuş bile sıçmış buraya. Arkaya. Çıkmıyor.
Kakasını mı yapmış kuş? Şimdi ben sıkacağım, siz sileceksiniz Edis.
Ya ben sıkabilirim.
Edis'im ben sıkmalıyım. Sık hadi. Al Kutay bezini sen de. Abi sana sıksın, sen de sil. Bırak fırçanı oraya.
Kuş sıçmış diyor. Şuraya kuş sıçmış.
Örümcek adamları da.
Oraya şimdi
Hemen buraları temizlemeden ki bak daha kirli kalmış. Gel bak göstereyim ben sana.
ilk önce camı silelim.
Ha evet, önce camını ve koltuğunu silsen daha doğru olur. Bol bol sık anneciğim, bak böyle bir göstereyim.
Çünkü daha kolay. Bol
Heh. Şimdi onu yere bırak, bezinle güzelce temizle.
Çok siyah çok. Bir şey olmaz güzel.
Çok sıcak evet. Hava artık ısındı çünkü.
Buralar da kirli. Akıyor bir şey olmaz. Akıyor akıyor.
Oluyor mu? Ver bakayım Kutay bezini. Edis buraya sıktın mı güzelce? Sık bakalım buraya ıslansın. Bak. Her yeri tertemiz. Biraz bastır oldu mu? Bak böyle bastırırsan çok güzel çıkıyor. Kutay parka kaçtı. Sen güzelce temizle Edis çünkü binmemiz lazım. Her yerini sık evet anneciğim.
Lastiklerini bile yapmam lazım.
Önce üstünü yap, en son lastikleri de sıkarsın, jantlarını temizlersin.
Onlar kurur.
Evet önce Edis önce üstlerini temizle anneciğim. Bak komple arabaya şöyle sıkalım, ben sana göstereyim aynalarına. Islak ıslak silersen bütün çamuru gider, sonra da kurularsın.
Baksana camlarını bile sildim öndeki. Öndeki camlarını bile sıktım.
Evet bir daha oralarını sil bakalım.
Direksiyonu da silelim hiçbir yeri silmeden. Oo, Edis tertemiz oluyor. Edis'in arabası tertemiz oluyor. Kutay'ın arabası.
Teyze, istersen, istersen sen kutuyu salla, ben yapayım temizlik.
Ne zamandır temizleyememiştik. Yok yok, ben yapıyorum, o şey yapsın. Tamam, biraz da Kutay'ı sallayayım ben. Sen devam et.
Ben tek başıma yapabilirim.
Tamam, devam et. Sallayayım mı seni? Arabayı temizlemekten vaz mı geçtin?
Anne.
Annem.
Telefonu bırak salla.
Ama seni video çekiyorum ben. Öyle de sallayabilirim. Böyle sallarım seni.
Azıcık bir salla.
Çok mu hızlı sallayayım?
Evet.
Çok çok hızlı sallarsam düşersin ama. Hadi bakalım sallan, ben biraz abine bakayım.
Hadi.
Nasıl gidiyor Edis?
Buralar da kirlenmiş.
İşler yolunda mı? Kolay gelsin.
Buraya geçtim şimdi. Buralar geçmiyor.
Bakayım oralarını boş. Önce sen üstleri silseydin onu en son silerdik.
Gene de ben sileyim hazır.
Tamam. Bak burada kapısının üstünde leke var. Gelip orayı da silebilirsin bak.
Burası, burası da var. Ben buraya da sıktım. Ben sıkacaktım.
Tamam mı?
Aksın bir şey olmaz.
Aksın tabii ki bir şey. Kapıyı tutarak sil. Kapıyı içten tut. Bak böyle tut kapıyı.
Kapıyı kapatabilirim.
Aa, öyle de yapabilirsin, evet.
Ben çünkü o kapıyı kapalı yap.
İç kemeri kaldı ya, tam kapanmadı. Kemeri içeri alman lazım. Hı.
Öyle değil mi sen?
Islansın, yıkayacağız eve gidince. Su da var elimizde, yıkarız.
Aa.
Tamam mı? Yıkayacağız. Su da var elim yanımızda. İyice bastır oraya bak. Kiri çıkmadı onun.
O.
Yok, çok sıkmana gerek yok. Şimdi ıslak orası zaten. Bir güzel bastırarak sil.
Şurayı da silelim istersen.
Evet.
Burası pırıl pırıl olsun.
Pırıl pırıl olsun, evet.
Baksana buralar pırıl pırıl oldu.
Çok güzel oldu. Onu bastır biraz. Evet, lekesi gitti. Bu aynayı da sildin mi? Biraz önceki aynayı sildin mi?
Evet.
Aynaları.
Camını sil. Camı tertemiz. Dur istersen camını da sil. Camını güzel silelim.
Dışını da sil, içini de sil.
Camını sildim. Oo. İyi gözüküyor.
Ne oldu? Ne olmuş oraya? Hmm, bir şey yok orada.
Kırılmış.
E, çarpıyorsun ya oraya falan, o yüzden olabilir.
Akülü araba biraz hızlı gidiyor benim. Şuradaki camlarını da sildim.
Edis tertemiz oldu. Çok kirlenmiş. İyi ki temizledik. Bundan sonra temiz temiz binersin.
Burayı bile sildim.
Kışında bindiğin zaman çamurlu ayakkabılar içini kirletiyor. Bak buralarda, bak buralarda sıktığım deterjan kalmış.
Yaz gelince bir daha temizleyebiliriz.
Oraları da güzel temizle. Kum bir şey olmaz. Kumdan bir şey olmaz. Kayabilirsin. Eve gidince üstümüzü değiştireceğiz.
Kaydırakları da silebilirim.
Edis bak buralarını da silebilirsin ama buraları sıkma. Bezin ıslaklığı yeter. Bozulmasın şeyleri. Müziği nasıl açılıyordu Edis? Hı.
Şarkılı mı olsun?
Şarkılı olsun.
Ben şarkılı olmasın.
Tamam.
Bakacağım. Ya burası ıslakmış ya.
Biraz müzik açalım. Birazdan kapatırsın. Başka müzik var mı ki?
Bir sürü müzik var.
Hmm.
Beşiktaş marşı yükleyecek.
Evet babam buna yüklesin sana.
Şu gaz şeyini de sileyim.
Evet sil bakalım.
Silmiştim. Gaz.
Şimdi kapısını açıp öyle silebilirsin içeriği. Daha rahat edersin.
Bildiğin gerçek araba şey, yıkamacısı.
<laughs> Araba yıkım.
Biri gelse yıkarım.
Birinin arabasını da mı yıkayacağım? Bak bu aynaların altı da pis kalmış Edis'e.
Akülü arabayı biri akülü araba.
Bunu silmişsin, orayı silmemişsin. Onu da güzel temizle.
Şu siyah yerleri silelim. Çizgili olan yerleri silelim önce. Daha kolay olur. Şimdi bakalım Metehan ne diyecek.
Tertemiz yapmışsın arabanı diyecek. Metehan'la gezersiniz artık.
Hemen nasıl
Motora mı bindi? Sen de motorcu.
Şunu alayım da lastiklerini sileceğim.
Lastiklerini de mi siliyorsun?
Bitti. Bitti.
Bitsin. Gelsene sen de sil. Bak çok güzel oldu, tertemiz. Şimdi gezeceksiniz pırıl pırıl. Aferin Edis'im sana. Bundan sonra senin görevin var. Ayda bir akülü arabanı böyle aşağıda temizleyeceksin, tamam mı? Çünkü temiz temiz binmek daha güzel.
Şu arka camını da sıkmam lazım.
Gece yanması için tertemiz.
Evet.
Gece falan da çıkarız parka. Güzelce aynaları şey olur.
Evet.
Akşam akşam hava kapalı açıyorum.
Nasıl anneciğim? Nasıl yapacaksın Kutay?
Bitti.
Bitti. Şimdi arabamızı böyle güzel bir şekilde. Ellerine sağlık Edis. Çok güzel oldu. Hadi bakalım şimdi gezin. Oh, arabanızı temizlediniz. Pırıl pırıl gezin bakalım. Taksicilik oynuyorlarmış. Edis taksici, Kutay da müşteri.
Geri almam lazım. Yine ben lazım.
Harikasınız.
İçinden geçeyim mi?
Geç.
Hayır bak o.
Hadi bakalım bas gaza Edis, bas gaza. Kim tutar sizi? Bas gaza. Edis ve Kutay. Edis, biraz da in Kutay binsin bakayım nasıl kullanıyor. Edis. Edis bir durur musun? Edis'im durur musun? Bir dur. Bir in bakalım Kutay nasıl yapıyor, öğretelim ona. Edis'im.
Çarpıyor bir yerlere.
Kim sen çarptın, o mu çarptı? Yavaş yavaş. Yavaş Kutay, yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş döndürmen lazım. Bak orada ağaca çarparsın. Bas bakalım. Tamam tamam, bırak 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 bırak. Şimdi ileri al. Şimdi yavaş yavaş oraya git. Yavaş, çok basma. Evet, Kutay da akülü araba kullanıyor. Kutay direksiyon hakimiyetine bak. Önüne bak. Evet, yoldan gitmeye çalış. Harikasın Kutay. Sen de başardın, öğrendin. Harikasın. Harikasın Kutay. Tamam tamam, dur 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 dur. Dur dur. Çek ayağını, ayağını çek. Ama bak çok e, dikkat etmiyorsun. Evet, kornayı da bas, müzik de aç. Hadi bakalım. Tumtus tumtus mu gidiyorsun? He? Harikasın Kutay. Abisi gibi öğrenmiş. Edis, Kutay araba kullanmayı öğrenmiş.
Çok hızlı gidiyor. Durun biraz yavaşlatayım.
Dur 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 Kutay, dur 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 Kutay. Dur abin sana ayarlasın onu.
Dur dur. Biraz yavaş ol. İkiye al. İkiye.
Aldım. İki S'yi aldım. Biraz yavaş gitsin. Yavaş, yavaş gidince daha kolay şey yapıyor. Güzel. Bak daha ikiye aldım. Çok kolay.
Ayarladın mı? Evet bak şimdi daha güzel gidiyor Kutay.
İki ikiye aldım.
Sen sadece direksiyonu yamuk tutma. Düz gelmeye çalış.
Ya bak dur bak dur. Dur dur. Bak böyle dümdüz tut. Yoksa dümdüz gider. Bir sağ, sağ gördüğün zaman sağ. Bak bu da çok sağ var. Çok sağ dümdüz gitsin. Ama ilk önce düz git sonra sağa dön. Sonra bir daha sonra bir daha bir daha.
Kutay buraya gelince dur. Dönmek için bekle, tamam mı? Yavaş biraz daha git.
Gel. Gel gel gel. Gel dur dur. Dur.
Dur. Dur şimdi direksiyonu bu tarafa çevir.
Direksiyonu döndür.
Döndür bu tarafa doğru. Bize doğru. Çık oradan Edis sen de. Edis çık da ayaklarını ezmesin anneciğim. Harikasın Kutay. Sen de kullanmayı öğrenmişsin. Hadi gezin bakalım. Evet beni geçtin. Önüne bakmalısın ama her zaman önüne bakmalısın. Dönerken dur, dur. Böyle çevir, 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 çevir. Harikasın Kutay. Harikasın. Bravo sana. Buradan gitmeseydin keşke. Burası biraz karışık. Deneyecek misin? Edis, Kutay çok güzel öğrenmiş. Bu tarafa dön. Çevir, çevir. Dur, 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 dur. Dur, ay. Dur, parka çarpacaksın. Dur.
Hemen.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Kapadın mı? Ne yaptın? Şarjı bitti herhalde. Şarjı bitti Kutay.
Kaldı bitmedi.
Ne oldu? Aa, bitmemiş. Bak kaydırağa çarparsın. Bırak abine bir. He, tamam dur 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 dur. Ay. Hoppa. <clears throat> Şimdi tekrar geri geri tamam. Azıcık daha geri geri gel. Tamam şimdi çevir. Oraya girme oğlum, kaydıraklara çarparsın. Kutay dur dur dur, ayağını çek. Evet abisi yardım etti Kutay'a. Kutay arabayı parkın içine soktu.
Ben, ben daha güzel plan buldum.
Şimdi abisi plan yapıp oradan geçirecek, çıkaracak buradan.
Şuradan çekeyim.
Ama oradan çok da aradan geçemezsin. Ya buradan geç.
Geçebilirim.
Edis, Edis, Edis. Bravo Edis sana. Gerçekten bravo. Harikasınız. Abi kardeş harikasınız. Aferin size. Aferin, bravo. Bravo size.
Tek elle bile kullanabilirim.
Evet.
Size bir şey göstereceğim.
Ah, beni ezecekler.
Bir şey göstereceğim. Bakın plastik izlerine.
Hmm, offroad mu yaptın burada?
Ben geçtim.
Sen mi geçtin? Şu taşı alayım ben buradan.
Ben geçeyim mi?
Hadi geç bakalım bir offroad yatın. Ama yavaş, kardeşin de var yanında. Harikasınız. Kutay güzel mi offroad? Önüne bak, önüne bak. Muhteşemsiniz. Yine dön, yine yap Edis. Bir kere daha yap. Ya, bu taraftan da gelebilirsin ama o yol daha güzel. Oradan gel, tekrar yap.
İstersen ben parkın içinden yapayım.
Ne?
Parkın için.
Parkın içine mi?
Şuradan bak, şuradan gelip oradan.
Bence o yol çok uygun. O yoldan gel yine. Ya da bak şuradan gelebilirsin. Kum daha yoğun burada.
Oradan geliyor araba.
Hadi gel bakalım o zaman bir dene.
Sadece ikiye inmiş.
Nasıl?
İkiye inmiş sadece.
Tamam, bu son turunuz olsun. Sonra da parkta oynayın, çıkalım, okul vakti geliyor. Bugün okulda Edis'in karne partisi var. Öğretmenin sürprizleri varmış. Bakalım Edis ne sürprizlerle gelecek okuldan.
Var ya kolay değil.
Evet, bir offroad daha gerçekleştiriyor Edis. Oo, harikasınız. Çıkmadı mı? Yardımcı olayım mı?
Zor. Bu iş bende.
Bu iş sende mi? Dur dur dur, kardeşin düşebilir. Ben arkadan iteyim, dur. İş sende ama ben buradan yardım etsem daha güzel Edis. Heh. Dur. Kutay çardağa çarparsın. Dur anneciğim, burası çok dar. Şarjı bitmiş, şarjı. Dolduracağız gene baba.
Zaten ikiye inmiş sadece.
Takacak. Şimdi biraz da kayıyorsunuz, sonra eve gidiyoruz. Hadi bakalım, okul hazırlığı olacak.
Gidiyor mu?
Onu şimdi o bankın oraya park ediyor. Evet, eve geldik. Edis arabasını, Kutay arabasını temizledi. Şimdi park ediyor. Edis biraz öne alman lazım. Oraya geldi. Hadi bunu da yap bakalım. Şimdi direksiyonu biraz öbür tarafa doğru kıracağım. Heh. Harikasın Edis ya, harikasın. Evet, bugünlük akülü araba maceramız bitti. Oyunumuz bitti. Geçmiş olsun. Pırıl pırıl arabanıza binersiniz bir daha. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi buradayım. Evet.